Merhaba arkadaşlar. 400 liralık kart kazıyoruz. Altın gol, milyonerler ve çifte şans. 2'ye 6, 2'ye 5, 5'e 8, 7'ye 8, 4'e 6, 5'e 7, 3'e 4, 2'ye 7, 3'e 8. Bir şey demeyeceğim. Bu 7'ye 8'leri kaldıracaksın arkadaş. 21, 26, 38, 15, 13 ve 9. 42, 27. Evet, 26 çıkar. Bekliyoruz. 23, 34, 49, 43, 45, 30, 4, 40, 19, 8, 37, 3, 31, 11, 24, 33, 16, 47. 26 çıkar dedik ama çıkmadı. 11, 32, 25, 49, 46, 20. 16 yok. 43, 48, 45, 10, 29, 39, 3, 36. Evet, birinci yonca 10.000 lira. Kesin buluruz. İki tane daha çıkar arkadaşlar. 12, 30, 2, 17, 26, 23, 47, 4, 24. Ben dedim bak, bir tane daha gelecek kesin. 15, 19, 37, 18. Kesin dedim ama gelmedi. Bu boş. 200 TL'lik çifte şans. Milyonerler de boş. Altın gol de boş. Herhangi bir ikramiye bulamadık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.